Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, hadi başlayalım.
Başlayacağız. Ne başlayacağız?
Hadi arabalara başlayalım.
Arabaları ne yapacaksın? Aa, onlar ne?
Hadi onlar araba, hadi başlayalım.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Bir şey yapmıyor.
Ne yapmayı düşünüyorsun Kuzey?
Bakın.
Aa, o, o, o yeşil parça neyin parçası? Biz neden türettik onu?
Bak sol yap.
Neyin parçasıydı o?
Bak
Kırılan.
kızı sonu bir.
Onu kırdık. Sonra dedi ki bir baktık. Böyle salıncak gibi arabalar arabalar böyle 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 oynayabiliyor.
Şunu bir yere kaldıracağım. Ben izleyin beni. Bir daha yapayım. Basın.
Öyle olunca üçü birden aynı anda mı gidiyor?
Basın.
Aa, bir tane kaldı. O niye öyle ufacık kalmış araba yanında? Yemek yememiş mi o?
Yönetememiş.
He?
Bak hızlı gidecek bak. İzle beni.
İzliyoruz seni.
Bak. Bak orada git. O üzüldü bak buraya şimdi kaldı.
Ha?
Bak bu da gel.
Tek tek onları bakalım, tek tek yapsana Kuzey. Acaba hangisi daha hızlı gidecek? Tek tek yap bakalım.
Bu hızlı gideceğiz.
Hangisi? Aa.
Bu da hızlı gideceğiz.
Onu da göster. Ama gitmedi, takıldı o.
Ay. Ay.
O arabaların devamı nerede?
Ay bunu
O arabalardan bir sürü vardı.
yok.
O arabalar...
Aa bu yavaş gidiyor.
O arabaların devamı nerede biliyor musun?
Hadi.
Bizim evde. Anneannenin evinde kalanlar bunlar. Bizim evde kaldı hepsi. Onlardan bir sürü vardı o Hot Wheels'lardan. İyi ki bulduk vallahi bu anneanne evinde de. Hot Wheels'larını.
Hadi benim. Bulalım.
Onlar bizim evde kalmış. Kendi evimizde.
Bak.
Bu Hot Wheels'ın, bunların isimleri var mı?
Kumaş. Bak tam kuşlar. Buradan gidiyor mu? Çok hızlı gidiyor. Bak bu.
Ben, ben şu ikisini çok seviyorum biliyor musun?
Babilerim.
Ben çok seviyorum bak şu ikisini de.
İşte severse bir annenin bir de babanın.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Bir annenin. Hangisi babanın, hangisi annenin?
Bu, bu, bu babanın. Bu da annenin.
Ma- Kırmızı babanın mı?
Kırmızı annenin değil, annenin, bu da babanın.
Ha, niye babaya mavi verdin?
Ay babaya şey mi?
Tamam, ben güzel, çok güzel, teşekkür ederim.
Eşek gibisin.
Bu ne?
Yeşil eşek gibisin.
Yeşil gibi bir şey o da. Bir şey söyleyeceğim ya, bir de şunu tahmin edelim biz seninle bence.
Tedavi tamam.
Evet, teker teker at da bence o yeşili senin de ufak motoruna ne arabana tahmin edelim bence Kuzey.
Şunu tamir edelim mi?
Hayır.
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Sana bir rampa yapayım mı? Rampa yapayım mı?
Yok.
Ver bak şimdi. Al arabalarını.
Alıyorum.
Al arabalarını.
Aldım.
Bak şimdi böyle yapalım. Heh. Koy üstünden.
Koydum.
Koy üstünden.
Ay.
Ay. Ah.
Ay.
<laughs> Arkadaşlar biz böyle iki tane Hot Wheels bulduk. O diğer ufak olan Hot Wheels değil. Ee, üzerine bir de buradaki bu ufak arabamızın kapağı çıktı. Daha doğrusu kırılmamış. Onu takarız yerine.
Merhaba.
Merhaba. Ondan sonra dedik ki biz ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Baktık, baktık böyle sallanıyor. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Baktık ikisi salla, ikisi sallanıyordu.
Merhaba. Merhaba.
Böyle kim yapıyor?
Ahmetcan.
Ahmet Can yapıyor.
Merhaba.
Babanın taklidi mi yapıyorsun sen?
Evet, merhaba.
Yap bakayım babanın taklidini yap.
Merhaba.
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 Ne haber?
Annem
Anne nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor anne? Anne öyle ses. <laughs> An anneanne nasıl yapıyor anneanne?
Merhaba.
Nasıl yapıyor anneanne? Söyle bakayım, taklidi yap anneannenin.
Merhaba.
Peki dede nasıl yapıyor?
Merhaba.
Merhaba.
Evet.
Nasıl yapıyor dede?
Merhaba.
Peki babaanne nasıl yapıyor?
Merhaba.
Babaanne.
Merhaba.
<laughs> Peki amca nasıl yapıyor?
Merhaba. Merhaba.
Dayı nasıl yapıyor?
O da
Adam böyle sesi kalın mı onların?
merhaba.
Kuzey nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor Kuzey?
Merhaba.
Aa, en güzeli de Kuzey yapıyormuş. Doruk nasıl yapıyor?
Merhaba.
Doruk merhaba diyor mu?
Evet.
Konuşmaya başladı mı?
Evet.
Allah Allah.
Da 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 da. Sana bunu yüzüm sana böyle yaşasın ya.
Ay.
Çıkar. Evde seni istemek.
Evet, ısırmaya çalışıyor. Şimdi dişleri kaşınıyor ya onun. O zaman gel bak şimdi ben bunları Hot Wheels'ları nerede? Aha diye, diye.
Şimdi hattı
Nerede mavi Hot Wheels? Bak şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar. Bak şimdi. Anam.
bu yampayı şimdi denize attım.
Rampayı ne yapacaksın? Heh. Ama denize gitti şimdi. Uçtu gitti. Oh.
Arkadaşlar biz, biz şimdi bunu tamir edelim.
Yağmur yağıyor.
Tamam mı?
Çok o anne.
Ay! Aa, ne onlar? İnekler mi geldi?
Arkadaşlar yağmur yağıyor.
Nasıl yağıyor yağmur?
Böyle.
Göster bakayım. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar şimdi biz bunu tamir edeceğiz. Ondan sonra şurada iki tane inek bulduk. Daha doğrusu Kuzey buldu.
Herkes yapsana, tamam mı?
Tamam. Sonra iki tane inek bulduk. İki tane inek bulduk. Onları da şu rampadan kaydıralım. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kuzeyciğim, arkadaşlara bay bay demek ister misin?
İşte ben yapacağım, tamam.
De bakayım bay bay, sonra sen yaparsın.
Bye bye.
Öpücük.
Öpücük.
Günaydın.
Altın adı. Hala hala sizi
Diyorsanız sizi çok
seviyoruz.
e, abone olun.
Abone olun.
Beğenin.
Ne?
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Gitmeyin.
Gitmeyin ve unutmayın.
Bir de unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. İyi geceler. Öpücük. Bay bay. İyi akşamlar.
Evet, başka? <laughs>
Baştalar.
Başka ne vardı?
Tina vardı.
De bakayım.
Tina.
Tünaydın. Bizi her nerede seyrediyorsanız sizi çok seviyoruz.
Mı? Seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Ve
Görüşürüz arkadaşlar.
da.
Bay bay.